Değerli izleyicilerimiz, yıllarca Almanya'da Bielefeld'de işçi olarak fabrikada çalışan bir vatandaşımızın bir başarı öyküsünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Vatandaşımızın ismi Zeki Arslan. Balıkesir'den 1978 yılında Almanya'nın Bielefeld kentine babasının yanına işçi olarak giden Zeki Arslan, hastane yatağı üreten bir fabrikada tam 26 yıl çalıştı. 2011'de Balıkesir'de meyveciliğe yönelen Arslan, Kepsut ilçesinin Kırsal Recepköy mahallesinde dedesinden kalma arazinin 25 dönümüne 1000 adet ayva ağacı dikti. İşte ondan sonra hayatı nasıl değişti? Bakın gurbetçi vatandaşımızın. Almanya'dan gelen talep üzerine bu yıl ihracata başlayan gurbetçi vatandaşımız ağaç başına aldığı 40-45 kilogram ayvayı işçileriyle kasalarına dolduruyor ve tırlarla Almanya'ya gönderiyor. Ürünlerini Avrupa'nın diğer ülkelerine de göndermeye hazırlanan gurbetçi vatandaşımız Türkiye'ye döviz girdisi sağlamanın mutluluğunu yaşıyorum diyor. İşlerinden dolayı sık sık Almanya'ya gelen Zeki Arslan, ayvaları doğal yöntemle katkı maddesi olmadan ürettiklerini söylüyor. Almanya'daki ilişkileri dolayısıyla pazar sorunu olmadığını söyleyen Arslan, bu yıl ilk defa ürünlerimizi yurt dışına gönderiyoruz. İlk etapta 2 tır ürün sevkiyatı yapıyoruz. İnşallah bundan sonraki yıllarda da devam eder diyor. Arslan hedefinin sadece para kazanmak olmadığını söylüyor. Babasının teşvikiyle dedesinden kalma araziyi değerlendirmenin mutluluğunu yaşayan Arslan, burası 96 dönüm, 34 dönümü ceviz ağacı, 24 dönümü ise ayva, geri kalan kısmı da büyüme aşamasında diyor. Hedefimiz ülkemizdeki insanlarımıza örnek olup bu tarz işlere teşvik etmektir diyor. Yolumuza bu şekilde devam edeceğiz. Zeki Arslan, ayvaların ihraç edilebilmesi için 300 ile 500 gram arasında olması gerektiğini söylüyor. Bu yıl 25 dönümden yaklaşık 45 ton ayva rekoltesi aldıklarını kaydeden Arslan, 22 tonunu Almanya'ya gönderdiklerini söyledi. İhraçlık ayvanın kilogram fiyatının 4 lira olduğunu bilgisini veren Arslan şöyle konuştu. Almanya'dayken meyve reyonlarına baktığımda hep başka ülkelerin mallarını görüyordum. Neden Türk malı gitmesin diye hep düşünüyordum. Neden bizim ürünlerimizde olmasın diyordum. Biz neden örnek olmayalım diyordum diyor. Değerli izleyicilerim, bakın ben bu olayı neden anlattım size. Bildiğiniz üzere 1961 yılında Türkiye ile Almanya işçi anlaşması, göç anlaşması yapmıştı ve on binlerce, yüz binlerce vatandaşımız akın akın Türkiye'den Almanya'ya gelmişti. Bu vatandaşlarımızın bir tek amacı vardı. Neydi bu?
Para kazanmak, bir ev, traktör, tarla parası biriktirdikten sonra Türkiye'ye dönmekti. Ama çok büyük bir kısmı bunu yapamadı. Sebebi ise ekonomik nedenler. Türkiye'deki ekonomik şartlar o zaman daha da kötüye gitti ve bu insanlar dönemediler arkadaşlar. Gelinen noktada hayat artık bu gurbetçi vatandaşlarımız için burada Almanya'da devam etti. Dönmek imkanı olmadı. Ancak hiçbir zaman bu insanlarımızın aklından Türkiye'ye dönme hayali bitmedi. Hep Türkiye'ye dönüp bir şeyler yapmak, orada yaşamak, ev almak, tarla almak, bir iş yapmak, bir şeyler yapmak. Ama pek çoğu maalesef emekli olana kadar sadece yıllık izinlerinde Türkiye'ye gidebildiler. Hayat mücadelesi, çoluk çocuk vesaire derken ömürler geçti. Şimdi ben bu olayı aslında Zeki Aslan Bey'in yaşadığı bu olayı herkese örnek olması için anlattım. Yani bir şeyler yapmak için Türkiye'de para kazanıp ya da Türkiye'den bir ürün getirmek, Almanya'ya bunu satmak, para kazanmak, bir şeyler yapmak için hiçbir zaman emekliliği ya da ileri yaşları beklemeye gerek yok. Türkiye'ye yatırımlarınızı mantıklı, makul bir şekilde yaparak mutlak surette istemiş olduğunuz ya da hayal ettiğiniz bir hayatı hem Türkiye'de hem de Almanya'da yaşama imkanınız var. Fırsatlar hiçbir zaman bitmez arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mutlak surette bakın, yani hiçbir şey bilmeye gerek yok. Ne yapmış beyefendi? Dedesinden kalan bu tarlaya gitmiş, ayva ağacı ekmiş. Ne güzel. Ticarete çevirmiş ve bunun mutluluğunu yaşıyor. Türkiye'ye döviz geliyor diyor. Bundan daha güzel bir şey ne olabilir ki? Kendisi Almanya'yı da çok iyi biliyor. Türkiye'yi de çok iyi biliyor. Çok belli bu ortada. Anlattıklarından ben bunu anlıyorum. İnşallah herkes böyle bir hayali varsa hayaline kavuşabilir. Ben aynı zamanda Zeki Aslan Bey'i de tebrik ediyorum. Gerçekten çok çok önemli ve özellikle gençlerimize yol açacak, örnek olacak bir hareket, bir davranış tarzı olarak görüyorum. Gerçekten bakın az çok para mevzu değil aslında burada bana göre. Kendisi de bunu ifade ediyor. Bu mutluluğu yaşamanın bedeli yok. Tabii ki bu arada para kazanılacak, yani parasız da olmuyor. Bunu da biliyorum. Gerçekten çok çok güzel bir örnek. Değerli izleyicilerim, bir konuda sizleri uyaracağım. Az önce yatırım dedim. Bakın, Türkiye'de özellikle ev alacak olan gurbetçi vatandaşlarımızın beni çok çok iyi dinlemesini rica ediyorum. Türkiye'de bir yatırım yapacak ya da böyle bir düşüncesi olanların çok çok iyi dinlemesini rica ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, Türkiye'de dolandırıcı kaynıyor. Özellikle bazı müteahhitler gurbetçi vatandaşlarımıza tuzaklar kuruyorlar.
Bazı tatil yörelerinde Milas ve Bodrum başta olmak üzere ve bazı Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında reklam veren bazı dolandırıcılar var arkadaşlar. Dikkat edin. Yok 99 bin euro, yok 89 bin euroya yazlık satıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diye ortada hiçbir şey olmayan, olsa da hukuka uygun olmayan bir sürü alaveresi, daraveresi olan evler, siteler, arsalar, tarlalar, yazlıklar var arkadaşlar. Bu televizyonlara reklam verenlerin hepsine inanmayın. İşini dürüst yapanlara bir sözüm yok. Benim sözüm dolandırıcılara. Aman ha aman, sakın ola ki paranızı falan kaptırmayın. Size şunu söyleyebilirler. Uçak biletinizi alıyoruz. Sizi havalimanında karşılıyoruz. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Gelin bakın edin diye. Sakın ola ki paranızı tamamıyla garantiye almadan ödemeyin. Bakın bu insanlar ne fırıldaklar çeviriyorlar. Bunları sizinle paylaşacağım şimdi. Bakın. Türkiye'de ev alırken dikkat edeceğiniz şeyler. 1. Gittiniz yeri, evi gördünüz. Yapacağınız şey şu. Evin bağlı bulunduğu önce belediyeye gidiyorsunuz. Belediye diyorsunuz ki satan kişiden tapunun fotokopisini alacaksınız. Tapu yoksa zaten almayın. Kesinlikle almayın. Yok işte tapular çıkacak. Yok şu olacak bu olacak. Geç bunları. Hepsi yalan dolan. Sakın hemen kaçın oradan. Gittiniz belediye imar müdürlüğüne gideceksiniz. İmar müdürlüğüne diyeceksiniz ki ben bunu almak istiyorum. Bunun imar durumu nedir? Bunlar diyecekler ki işte kaçak, evet şudur ya da durumu budur diye öğreneceksiniz. Resmi mi değil mi? Projeye uygun mu? Yapılmış mı? Yapılmamış mı? Bak bunları size söyleyecekler. Sonra bitti mi? Hayır. O tapuyla gideceksiniz, fotokopiyle. Gideceksiniz bu sefer tapu müdürlüğüne. Diyeceksiniz ki ben bu evi almak istiyorum. Bunun üzerinde herhangi bir şekilde bir ipotek, şerh, haciz durumu var mı diyeceksiniz. Memur açacak, bakacak, diyecek ki bunun üzerinde işte şerh var ya da üzerinde ipotek var ya da bu dairenin üzerinden birileri kredi kullanmış, haciz var gibi şeyler size söyleyebilirler. Ondan sonra geleceksiniz. Evi eğer bunlar normalse. Sonra eğer bu site ise bu sitenin aidatını soracaksınız. Bakın aidat dolandırıcılığı var. Her ay ödemek zorunda olduğunuz aidat dolandırıcılığı özellikle tatil yörelerinde Milas başta olmak üzere Bodrum, Fethiye, Antalya ve diğer bölgelerden bahsediyorum. Burada her ay hiçbir hizmet olmamasına rağmen ya da çok az hizmet olmasına rağmen her ay en az euro karşılığı 100 euro civarında aidat alıyorlar. Bunların çoğu da dolandırıcı. Sakın ola ki gidip tamam tapusu her şey tamam ben bunların parayı vereyim alayım moduna girmeyin arkadaşlar. Yani parayı veriyorsun alıyorsun, bu sefer dolandırılmaya devam ediyorsun. Gidin komşularla konuşun, çevredeki insanlarla konuşun, aidat durumunu sorun mutlaka. Bunu sakın unutmayın. Bakın bu dolandırıcıların bir diğer taktiği şu.
Size reklamı yapan başka biri, satan başka biri, tapu sahibi başka biri, parayı gönderin dediği kişi başka biri. Siz hukuki olarak bir sorun yaşadığınızda mahkemeye gittiğinizde diyorsunuz ki ben parayı şuna gönderdim. O diyor ki ben diğer peki satan kişi, tapu sahibi, o bu nerede? Onlar yok ortada. Aman aman dikkat edin. Bakın eğer size satan bir şirketse mutlaka onun size parasını yatır dediği hesabın hesap dökümünü isteyin. Bakın iyi bir şirkette hesabında para olur. Baktınız hesap hareketlerini verdiler. Vermiyorsalar almayın zaten. Bakın bunlar para yatırır yatırmaz çekiyorlar. Hesapta 5 kuruş paraları yok. Bunlar büyük bir ihtimalle dolandırıcıdır. Yorumunu yapın arkadaşlar. Oradan kaçın gidin. Bakın yaşanmış pek çok gurbetçimizin başına gelen olaylar var arkadaşlar. Derdini anlatana kadar yıllar geçiyor. Çoğunun parası da çarçur oluyor gidiyor. Sakın benim yazdığım olacak, oyum olacak, buyum olacak diye paranızı bu dolandırıcılara, hokkabazlara sakın kaptırmayın. Televizyonda gördüğünüz her reklama inanmayın. Yurt dışına yayın yapan televizyon kanallarına özellikle bu insanlar üşüşmüş vaziyetteler. Reklamlar yapıyorlar. Pek çoğu, hepsi için söylemiyorum. Sakın dikkat edin, dolandırılmayın arkadaşlar. Dikkatli olun derim. Çok mağdur var. Binlerce gurbetçimiz dolandırıldı. Özellikle tatil yörelerinde Milas başta olmak üzere Bodrum ve Milas dolandırıcı kaynıyor. Dikkat edin. Sakın ha sakın bakın. Ben olsam buralarda kesinlikle hiçbir şekilde ev almam arkadaşlar. Söylüyorum, Milas ve Bodrum'dan kaçın arkadaşlar. Dolandırıcı kaynıyor. Ha işini dürüst yapıyordur. Ona saygım var. Bir şey söylemiyorum. Hepsi için söylediğim geçerli değil. Beni yanlış anlamasınlar. Ama dolandırıcı kaynıyor. Net. Yaşanmış çok mağdur var. Aman aman dikkat edin.